Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık, kanalıma hoş geldiniz. Ee, çok fazla sayıda YouTube'dan soru geliyordu, Ethereum nasıl alabiliriz diye. Ben de buna bir video ile cevap vermek istedim. Aslında anlatacağım e, örnek Ethereum için değil, diğer altcoin'ler için de örnek olarak gösterilebilir. Ama ben özellikle hani Ethereum üzerinden anlatmayı tercih ettim. O çok sorulduğu için. Şimdi şöyle başlayacağım. İlk önce çok basit bir yöntemle anlatacağım. Ondan sonra daha ayrıntılı bir yöntem anlatacağım. Basit yöntemden kastım şu. Mesela şu anda hemen Ethereum almak istiyorsunuz ya da şu anda hızlı bir şekilde bir altcoin almak istiyorsunuz. Herhangi bir borsaya üye olmak istemiyorsunuz. Kimliğinizi doğrulamak istemiyorsunuz. Yani bu tip süreçlerle uğraşmak istemiyorsunuz. Mesela şu anda pazar günü bir borsaya kayıt olmanız, işte kimlik bilgilerinizi göndermeniz, onların onaylanması falan hani hafta içini bulacaktır büyük ihtimal. Çok uzun süren işlemler. Aynı zamanda bazı kişiler istemeyebilir hani bir o şekilde bilgilerini vermek. Şimdi ilk basit yöntem şu şekilde. Ethereum alabilmeniz için, bir altcoin alabilmeniz için şu anda mesela Ethereum'u T L tabanlı alamıyorsunuz. İşte Türk lirası verip karşılığında Ethereum alamıyorsunuz. İlk önce Bitcoin almanız gerekiyor. Şimdi Bitcoin almak için de videonun bir yerinde link veririm. Kredi kartı ile hızlı bir şekilde Bitcoin alabilmenizi sağlayan bir yöntem anlattım. İsterseniz o videoyu izleyin. Bitcoin'iniz elinizde hemen olsun. Ondan sonra bu videoya devam edebilirsiniz. Çok yararlı olacaktır. Çok fazla arkadaş o şekilde kullanmaya başladı artık. Bana öyle geri dönüşler oldu. Ondan biliyorum. İsterseniz o şekilde Bitcoin videosunu izleyin. Ondan sonra elinizdeki Bitcoin'le nasıl altcoin alabileceğinizi göstereyim. Şimdi elinde Bitcoin olan arkadaşlar için devam edelim. Yine daha önceden tanıttığım ShapeShift sitesi var. Şimdi kredi kartıyla Bitcoin'i çok kolay bir şekilde aldınız ya da elinizde Bitcoin vardı. Bu siteyi de özel olarak başka bir videoda tanıtmıştım. Onu izleyebilirsiniz ama ben yine bunun üzerinden devam edeceğim. Burada deposit kısmına tıklıyoruz. Şunu şöyle yapalım. Deposit kısmına tıklıyoruz. Buradan ne göndermek istediğimizi seçiyoruz. Bitcoin'i seçiyoruz. Bitcoin göndereceğim. Karşılığında ne alacağım? Şöyle yapayım. Bitcoin göndereceğim. Karşılığında da şuradan Ethereum'u seçelim. Ethereum alacağım. Bu şekilde seçtim. Buradan ikinci seçeneğe tıklıyorum. Continue diyorum. Dedikten sonra benden ne kadar Bitcoin göndermek istediğimi soruyor. Buraya atıyorum bir Bitcoin göndereceğim diyorum. Bu otomatikman şu anda güncel kura göre Ethereum fiyatını baz alarak hesapladı. elli beş Ethereum karşılığında sana verebilirim diyor. Buraya bana diyor ki Ethereum adresini ver bana diyor. Ben sana o adrese göndereceğim diyor. Buraya ben Ethereum adresimi hazırlamıştım. Şöyle yapalım. Buraya Ethereum adresimi yazıyorum. Sonra fazla göndermem ya da bir sıkıntı olması durumunda benim Bitcoin adresimi de istiyor. Şuradan da Bitcoin adresimi yazayım buraya. Bitcoin adresimi yazdıktan sonra da bu seçeneğe tıklıyorum ve Start diyorum.
Şimdi burada benden bir Bitcoin atmamı istiyor. Q R kod çıktı. Bu adrese bir Bitcoin attığında karşılığında sana bana vermiş olduğun Ethereum adresine, bu adrese kaç tane? elli beş nokta sıfır elli yedi tane Ethereum göndereceğim diyor. Yani bu kadar basit. Hiçbir şekilde bir borsaya kayıt olmanız, hiçbir şekilde uzun uzun uğraşmanız gerekmiyor. Şimdi şöyle diyebiliriz. Hani tamam, Bitcoin'i aldık. Bir tane cüzdanımızın olması lazım. Bitcoin cüzdanı. Aynı zamanda da bir Ethereum cüzdanınız olması lazım. Yine YouTube kanalımda onun da linkini vereyim. Bitcoin cüzdanı olarak kullanabileceğiniz bazı cüzdanları tanıttım. Mobil olarak kullanabileceğiniz cüzdanları tanıttım. Oradan kendinize bir Bitcoin cüzdanı seçip kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da Ethereum için de şu şekilde söyleyeyim. Mesela şu anda Ethereum için böyle bir tane cüzdan var. Araştırdığımda bunu buldum. Ben normalde Ledger Nano'yu kullanıyorum. Şu anda mesela altcoin borsalarındaki altcoin'lerimi de mesela bunun içine attım. Çünkü burada hardware wallet olarak mesela Bitcoin, Ethereum, Litecoin bunları destekliyor Zcash'i. Ama çoğu kişi de hani kullanmadığı için şöyle biraz araştırma yaptım. Ee, Ethereum kullananların genelde bu cüzdanı kullandığını gördüm. İsterseniz bu iTunes üzerinde var. Aynı zamanda Play Store üzerinde de var. Bunun dışında Coinbase'in uygulaması da çok güzel ve en azından bilinir bir uygulama. Coinbase'i tercih edebilirsiniz. Yani ben de sizin yerinizde olsam Coinbase'i tercih ederim. Coinbase'in bakın şurada gördüğünüz gibi Bitcoin ve Ethereum şeklinde ayrımı var. İki cüzdanı da destekliyor. Play Store'da ve iTunes'ta da bunu bulabilirsiniz. Yani yapmanız gereken aslında çok çok basit. Gidip bir tane Bitcoin cüzdanını anlattığım videodan edinin. Hemen zaten BitPay'in uygulamasını indirin App Store üzerinden, Play Store üzerinden. Bitcoin uygulamasını indirdikten sonra, Bitcoin cüzdanınızı indirdikten sonra Bitcoin alıyorsunuz kredi kartınızla. Sonra bu siteye girip kaç Bitcoin vermek istediğinizi, kaç Ethereum almak istediğinizi girip devam diyorsunuz. Bitcoin'i gönderiyorsunuz, Ethereum'u alıyorsunuz. Bu işlem, yani kredi kartıyla Bitcoin alma işleminiz ortalama on dakika sürüyor. Belki bazen uzayabiliyor, yarım saate doğru blok bulunmasıyla alakalı olabiliyor. Bazen de iki üç dakika sürebiliyor. Yani ortalama on on beş dakika ona da diyelim. Buradaki işlemde yaklaşık beş dakikanızı bile almıyor. Yani on beş yirmi dakikada istediğiniz miktarda Ethereum'u çok rahat alabiliyorsunuz. Ya da buradan istediğiniz başka bir altcoin'i alabiliyorsunuz. Yani deposit kısmına başka, mesela şöyle yapalım. Deposit Bitcoin diyelim. İşte receive kısmına da buradan istediğiniz başka bir name coin atıyorum. Buradan istediğiniz, tabii ne olması gerekiyor? Bitcoin cüzdanı zaten var. Name coin'i almanız için onun cüzdanı olması lazım. Yani kabaca mantık bu şekilde. Şimdi bu hızlı alma yolu. Diğer yol ise biraz daha sancılı bir yol olan altcoin borsalarına Bitcoin'i gönderip buradan çevirmeniz olarak yapabiliriz. Hmm, anlatabiliriz. Şimdi buradan mesela Poloniejx'e girdim. En çok kullanılan altcoin borsası burası. Hani uzun süredir de kullanılıyor.
Şimdi altcoin borsasından sizin istediğiniz altcoin'i alabilmeniz için şimdi Bitcoin'i aldınız. Yani kredi kartıyla da alabilirsiniz hızlı bir şekilde. Onun dışında Türkiye'de Bitcoin borsaları var. Şu anda isim vermek istemiyorum çünkü hani değişebiliyor. Reklamı belki yapmış ol- olurum ama yani araştırırsanız zaten direkt karşınıza çıkacaktır. Herhangi birinden bir Bitcoin aldıktan sonra yapmanız gereken şu. Buradan e, üye oluyorsunuz. İlk başta tabii sign up kısmından üye oluyorsunuz. Orayı çok uzamasın diye göstermedim. Poloniex'te bir tane hesap açıyorsunuz. Buradan deposit diyorsunuz. Deposit deyince karşınıza mesela Bitcoin bütün coinleri deposit withdraw edeceğiniz geliyor. Mesela benim hesabımda şu an üç dolarlık bir şey kalmış burada kullanmadığım için. Buraya girdiğinizde burada alfabetik olarak geliyor zaten. Bitcoin kısmına geliyorsunuz. Deposit diyorsunuz. Burada deposit kısmında size Bitcoin adresiniz gösteriliyor. Buraya sadece Bitcoin göndermenizi istiyor. Siz yine de bu adresi alın. Bir blockchain'e yazın. Belki hani wallet, yani doğru bir adres olmayabilir. Bir sorun olabilir. Bakın burada zaten doğru. Benim bütün yaptığım işlemler falan da <laughs> geldi. Bu adresi buraya yazdıktan sonra şimdi şöyle neredeydik? Bitcoin'e geldik. Deposit dedik. Bu adrese Bitcoin gönderiyorsunuz. Bu adrese Bitcoin gönderdikten sonra sizin artık bu Poloniex'te sitesinde altcoin borsasında bir Bitcoin bakiyeniz oluyor. Bitcoin bakiyenizin olması da ne demek? Şöyle yapalım. Mesela şimdi ne almak istiyorduk? Biz Ethereum almak istiyorduk. Ethereum almak istediğimizde buradan sağ kısımdan Ethereum'a tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Şimdi burada Buy Ethereum, Stop Limit, Sell Ethereum var. Stop Limit'i başka bir video konusunda anlatacağım. Ethereum almak istediğiniz zaman Buy Ethereum kısmına sol tarafa geliyorsunuz. Şimdi şu anda bir Ethereum'un fiyatı sıfır nokta sıfır on sekiz bir Bitcoin'miş. Bir Ethereum'un fiyatı. Şu anda bizim hesabımızda hiç Bitcoin olmadığı için alamıyoruz. Atıyorum buraya siz bir Bitcoin attığınızda şurada You Have kısmında burada bir Bitcoin olarak gözükecek. Bir Bitcoin olarak gözükünce de şöyle yapacaksınız. Mesela kaç tane Ethereum alalım? İşte on iki tane Ethereum alalım. on iki tane Ethereum alabilmem için benim sıfır nokta yirmi bir yedi yüz doksan sekiz Bitcoin'imin olması gerekiyor. Mesela bir Ethereum alalım. sıfır nokta sıfır on sekiz yüz altmış beş Bitcoin'imin olması gerekiyor. Yani kaç Ethereum almak istiyorsanız buraya onu yazıyorsunuz. Güncel kura göre şu kadar Bitcoin olması gerekiyor diyor. Siteye az önce gösterdiğim Bitcoin deposit kısmından Bitcoin'i yatırıyorsunuz. Buy tıkladığınızda Ethereum'unuz olabiliyor. Şimdi şöyle site üzerinde bırakabilirsiniz. Yani bu aynı zamanda Poloniex'teki Ethereum cüzdanınızda. Şimdi siz Ethereum aldıktan sonra da sağ tarafta şey diyecek. Mesela atıyorum on iki tane Ethereum almak istediniz. Yazdınız sıfır nokta yirmi bir Bitcoin dedi. Tamam, sıfır nokta yirmi bir Bitcoin'i yüklediniz. Buy'a tıkladığınız anda da burada on iki yazacak. Yani on iki tane Ethereum'u fiyat arttığında satabilirsiniz. Düştüğünde ya da daha çok düşeceğini düşünüyorsanız satabilirsiniz. Bu kısımdan da satma işlemini yapıyorsunuz. Mesela onu da göstereyim. Mesela sıfır nokta on sekiz birden de şu anda satılıyormuş. Elimde atıyorum beş tane Ethereum var. beş taneyi sattığımda sıfır nokta sıfır dokuz Bitcoin elime geçmiş olacak.
Şimdi onu da gösterdikten sonra şöyle yapalım. Mesela şurada Deposit Withdraw'a girelim. Ethereum'u aldım. Ben bu sitede tutmak istemiyorum. Hani benim gösterdiğim Bitcoin cüzdanında ya da kendi, ay pardon, Ethereum cüzdanında ya da kendi istediğiniz bir Ethereum cüzdanınızda tutmak istiyorsunuz. Bakın nereden girdim? Balance kısmından Withdraw, buna tıkladım. Buradan aşağı geldim. Ethereum Withdraw. Withdraw siteden çekme olayı. Ne kadar adres diyor. Bu adres kısmına kendi Ethereum adresinizi yazmanız gerekiyor. Mesela benim şurada adresim neydi? Buydu. Bunu aldım mesela. Geldim burada adres kısmına yazdım. Ne kadar Ethereum'um var? Şu an hiç Ethereum yok. Atıyorum işte on iki tane almıştık mesela. on ikiyi yazıyorum. Burada bir fee kesiyor. sıfır nokta sıfır bir Ethereum transaction fee diye. Buradan withdraw'a tıkladığınızda mailinize bir onay linki geliyor. O spam klasörüne düşebilir. Hani gelmedi diye telaşlanmayın. Ona tıkladıktan sonra da bazen hani sıkıntılar olabiliyor. Sonuçta hani gecikmeler olabiliyor ama büyük ihtimalle çok kısa süre içerisinde hani elinize Ethereum geçmiş olacaktır. Bu da uzun yöntemi diyebiliriz. Aslında şöyle söyleyeyim. Ethereum direkt almak istiyorsunuz ya da bir altcoin almak istiyorsunuz. Hani cüzdana atıp unutacağım ben. İleriye yatırım yapmak istiyorum. Ne bileyim yüz tane Ethereum alıp cüzdana atayım. Daha sonra ne bileyim bir sene iki sene sonra bakarım ya da bir ay sonra bakarım diye düşünüyorsanız hani size şu ilk gösterdiğim örnek biraz daha işinize gelebilir. Hiç borsaya falan bulaşmazsınız. Ama öbür türlü ben hani çok volatil hareket ediyor, ben al sat yapacağım, buradan gelir elde edeceğim, para kazanacağım diyorsanız da bu şekilde borsadan alım satım yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hani devamlı canlı Ethereum mesela volümü oldukça da yüksek. Şuradan mesela Bitcoin'e göre fiyatlarını görmekle birlikte şuna tıklarsanız mesela Bitcoin bin iki yüz on dört dolar, Ethereum yirmi iki dolar. Buradan da dolara bağlı diğerlerinin fiyatlarını da görebilirsiniz. Ethereum cüzdanlarını gösterdim. Ee, Poloniex üzerinden alım satım işlemini gösterdim. Shapeshift'ten de kısa yol olarak bunu gösterdim. Benim başka anlatacak bir şeyim kalmadı. Bitcoin videoları çekmeye devam edeceğim. Sizlerden çok istek geldiği için altcoin videolarına da yavaş yavaş yer vermeye başladım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.